Arkadaşlar merhabalar. Türk Sosyal Hayatında Ailenin artık yeni bir ders kitabı var. Yalnız e, farklı kitaplar olabilir. Yazarlar kısmına bakın. Bu kitap olduğuna emin olun. E, birinci yazılıda neler sorabilirler? E, ben de ilk kez böyle bir soruları tasarlamak için bakıyorum. E, ve duruma göre böyle gideceğiz. İşaretli işaretli gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada etkinlikler yaptık. Şimdi burada açıklayınız tarzında soruları ben düşünmem. Çünkü herkesin yoruma dayalı. Ama biz kısa ve öz olmasını isteriz e, şeyin. E, o nedenle burada e, aile, mesela ailenin tanımını yapınız demiş. Aile, insan soyunun devamını sağlayan, toplumsallaşma sürecinin ilk ortaya çıktığı, maddi manevi birikimlerin kuşaklara aktarıldığı, biyolojik vesaire vesaire işte yönleri bulunan toplumsal birim olarak tanımlanır. Alın size sınav sorusu. Ya da kısa olarak işte aile kurumunun oluşması nasıl gerçekleşir dersen al sana nikah esasına dayanan evlilikler aracılığıyla gerçekleşmektedir. Kısa olsun dersen de böyle bir şey yaparız. Ee, bakalım burada aile kurumuna değer verilmiş vesaire demiş. Burada bu şekilde gidiyoruz. Bu atasözlerini belki sorabilirler arkadaşlar ama ben çok düşünmüyorum. Siz ama etkinlik olarak yapmış olmanız gerekiyor. Doldurduysanız sınavda da sorulabilir. Buradan böyle aşağıya doğru inersek böyle bakalım. E, Aşağıdaki metne göre demiş soruları cevaplayınız. Bunları geçiyorum. Ailenin işlevlerini sınavda sorarız arkadaşlar. Yani biyolojik, ekonomik, eğitim, psikolojik vesaire de yazınız tarzında, bir de herhangi bir tanesini açıklayınız tarzında soru olabilir. Ee, ben olsam sadece sorarım. Mesela statü nedir tarzında bir şey olabilir mi? Statü olabilir. Sosyal rol nedir? Kısa olsun mesela. Yani kısa ve öz. Çok ders işlenildiğini de zannetmiyorum. Genelde seçmeli derslerde ders doldurmak için geliyor bu ders. E, bu dersin kendine özel bir öğretmeni yok maalesef. Dolayısıyla zaten öğretmenler kendi dersleri, kendi branş derslerini işlediklerinde buradan böyle kısa olan soruları bulmaya çalışıyorlar. Bizim gibi. E, bakalım.
Neleri sorabiliriz tarzında işaretli işaretli gidiyoruz. Yine burada atasözlerin açıklamaları var. Belki açıklaması olmuş olanları sorabiliriz. Aile türleri önemi aldı size sınav sorusu işte. Aile, ailenin türleri. Yerleşim esasına göre aile türlerini yazınız ya da birey sayısına göre aile türleri, otorite figürüne göre aile türleri tarzında bunları alın size üç tane soru ya da bir tane soru artık nasıl denk gelirse. Kırsal bölgede yaşayan, geçimini tarım hayvancılıkla sağlayan aile türüne köy ailesi denebilir. Kentlerde yaşayan çekirdek aile yapısındaki modern aile türüne kent ailesi denebilir. Bunu sorabiliriz. Yine aralarında kan bağı bulunan birkaç ailenin bir arada yaşadığı işte geniş aile nedir diye sorabiliriz. Geçiş dönemi geniş ailesi ya da çekirdek aile yapısı demiş. Gerek yok. Yine geniş ve çekirdek ailenin işlevleri yine size sınav sorusu olarak gelebilir. Bunları arasındaki ilişki bu tabloyu sorabiliriz arkadaşlar. Yeni geniş aile diye bir şey çıkmış arkadaşlar. Evet, boşanmaların arttığı bir dünyada bunlarla ilgili de bir yeni figürler, yeni anaerkil aile, otoritenin kadına ait aile olduğu tür. Ataerkil olduğu zaman otoritenin erkekte olduğu aile türü. Yine bunlar kısa cevaplı ve bakalım kadının evinin geçimini sağlamadığı rol olmaya başlamasıyla kadın erkek eşitliğini önceleyen aile türüne eşitlikçi aile diyormuşuz. Bunlara da girdik. Böyle bir tabloyu doldur tarzında bir şey olabilir. Ailenin önemi demiş. Yine bunlar yoruma dayalı arkadaşlar. Kısa cevaplı sorulardan. Aile arası toplum, aile kültürü demiş. Şu da olabilir. Toplumsal yapı nedir? İnsan ilişkileri sonucu ortaya çıkan sosyal organizasyonlara toplumsal yapı denir diyebiliriz. Aile kültürü, aile bireyleri arasındaki bu da olur. Bakın kısa. Aile bireyleri arasındaki etkileşim, değer, norm, alışkanlıklar ve iletişim tarzlarını içeren bir bütündür. Bunu da sınavda sorabiliriz.
Evet, bakalım. Bununla ilgili yine bunları işaretlediğimiz yerlerin derli toplu olduğu bir videoyu da bu hafta içinde yayınlamaya çalışırız arkadaşlar. Bakın burada yine alın size sınav soruları. Buradan da direkt çekebiliriz. Ee, yerleştiriniz. iki, dört, beş var. iki, dört, altı, yedi var arkadaşlar. Dikkat edin. beşe yedi. Ee, böyle olması gerekiyor zaten. Yine buradaki devamını sağlayan unsurlar nelerdir tarzındaki soruları size e, çözüp yeni bir videoda bunları da buradan da sorabilirler arkadaşlar. Ee, kısa cevaplı olsun diye yine <clears throat> yukarıda gösterdiğim e, sorular olabilir. Bazı öğretmenler test yapmak yasak aslında ama bu soruları da sorabiliyorlar. Kim görecek, <laughs> kim duyacak hesabı. Buradaki soruları da çözerek size sınavda e, yardımcı. İkinci ünite sanırım geçmemesi gerekiyor. E, bakalım kaç ünite var. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar ders kitabını evet üç, dört ünite var. Evet, birinci üniteden birinci sınav, ikinci üniteden ikinci sınav tarzında böyle gider. Ee, dediğim gibi ama tabii öğretmeninizle de alakalı arkadaşlar nerede nereye kadar soracağıyla ilgili mutlaka ondan bir bilgi alın. Bunların çözümleriyle ilgili videoyu da e, yapalım. Hatta bakayım çözümünü olduğu dosyamız da vardı burada. Bakalım. Pardon. Evet, cevap anahtarı. Onu da bir size göstereyim hemen. Bakın burada cevabı öğrencinin vermesi beklenirler. Yani çok istediğimiz şeyler değil arkadaşlar. Ama şu ilk altı soru. Şurada da görüyorsunuz. Şu, oraya gidelim. Şuradaki iki, üç, dört, beş, altı çok güzel sınav sorusu arkadaşlar. Burada da cevapları var. bir, iki, dokuz, üç, yedi, on bir, altı, sekiz, on bir, dört, beş, on, on iki tarzında da size soru olarak gelebilir. Şunu tabloyu verip buradan da bir e, birleştirme, eşleştirme tarzında bir soru yapılır. Ama yedi, sekiz, dokuz, on, on bir yerine yine dediğimiz gibi on üç, on dört, Gelelim buraya. Evet, şuradaki test sorularından belki ya da benim ilk söylediğim gibi e, işte kısa cevaplı anaerkil, ataerkil, işte aile nedir tarzında kısa cevaplı sorular sınavda karşınıza gelebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bunların çözümlerinin olduğu yine bir videoyu hazırlayalım biz. Bakalım. Ee, onu da bu hafta içinde, bugün yarın şu soruların ve diğer soruların bir arada olduğu bir dosya hazırlayarak soruyu çözmeye çalışalım. Umarım faydalı olur. Ee, abone olup takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar.